Şimdi dostlar, biliyorsunuz Bane bayağı bir metaya girdi. Bir tane izleyicim de bana sormuş ki biz Bane'e bekleme süresi kasabilir miyiz? Bakın, Bane'e bekleme süresi eşyaları almıyorsunuz. Peki neden? Çünkü Bane'in birinci ve ikinci yeteneğinin açıklamasına bakarsanız şöyle bir özel pasifi var. Birinci yetenekte diyor ki Bane'in sahip olduğu her yüz fiziksel saldırı bu becerinin bekleme süresini yüzde sekiz azaltır. İkinci yeteneğinde de diyor ki Bane'in sahip olduğu her yüz büyü gücü bu becerinin bekleme süresini yüzde yedi azaltır. Yani bu ne demek? Eğer siz Bane'le durmadan yetenek basmak istiyorsanız normal bekleme süresi almak yerine hasar kasarsanız zaten otomatik olarak bu yeteneğin bekleme süresi azalacak. Bakın şimdi on beş level'ım. Bekleme süresinde azalma yüzde sıfır. Bak birinci yetenek atıyorum, beş saniye bekleme süresi var. Ama ben eğer gidip hiç bekleme süresi vermeyen umutsuzluk kılıcı alırsam tamamen. Bak direkt iki saniyede, hatta bir buçuk saniyeye falan düşüyor birinci yeteneği. Bakın bekleme süresi hala burada yüzde sıfır yazıyor. Bu eşya da bekleme süresi vermiyor bize. Ama sırf Bane'in gizli pasifinden dolayı birinci yeteneği çok daha hızlı bir şekilde atabiliyorsunuz. Aynı şekilde ikinci yeteneğe bakalım, şu an hiç eşyamız yok. Bakın beş saniye bekleme süresi var. Ama eğer ben gidip tamamen kutsal kristal alırsam bu eşyada gördüğünüz gibi hiç bekleme süresi vermiyor. Şimdi ben gidip ikinci yeteneği kullanırsam bak bir saniye, hatta böyle sıfır nokta seksen beş falan oluyor bekleme süresi. Yani hiç bekleme süresi almadan hem çok fazla hasar verip hem de yeteneklerin bekleme süresini azaltabiliyorum. Bunu M L B B oynayan arkadaşına gönder, Bane'e gidip bekleme süresi almaya çalışmasın.